Biraz turizm sektörünü konuşmayı sürdüreceğiz. E, hizmet sözleşmelerinin dövizle yapılabileceğine dair bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. E, döviz cinsinden veya dövize endeksli olarak kararlaştırılabilecek konaklama hizmet sözleşmeleri. Avukat Umut Metin bu konuyu bizlere anlatacak. E, Umut Bey, hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk Barış Bey. Sağ olun.
E, bu düzenlemeyi biraz daha açmanızı rica edeceğim. Ne anlama geliyor?
Tabii şöyle, aslında yapılan düzenleme çok net. Bir cümleyle e, düzenlenmiş olan bir tebliğ var. Turizm Bakanlığı belgeli e, tesislerde konaklama hizmetlerinin artık döviz yasağı kapsamında olmadığı, yani buralarda verilebilecek konaklama hizmetlerinin e, dövizle verilebileceği sonucuna ulaşmaktayız. Tabii bunun bir takım neticeleri var. E, bu neticeleri anlatmamı isterseniz eğer direkt e, devam etmek isterim. O da şöyledir. E, şimdi acaba bu tebliğ getirilen, konaklama hizmetleri alanında getirilen düzenlemeler turizmin diğer alanlarında, örneğin turizm işletme belgesi olan yerlerde geçerli olacak mıdır? E, bu soruya maalesef şu anki haliyle olumlu cevap veremiyorum. Şu an e, tebliğe bakıldığında sadece konaklama hizmetlerinin döviz yasağı kapsamında e, kapsamından çıkarıldığını görüyoruz. Peki turizme odaklı olan, turizm işletme belgesi sahibi olan, yeme içme sektöründe olan diğer e, sektör mensuplarının neden bu tebliğ kapsamından faydalanamadığı bir büyük bir soru işareti olarak aslında karşımda gözüküyor.
Burada peki Umut Bey, alışveriş merkezlerini ilgilendiren e, bir durum söz konusu olabilir mi? Bu tarafa da e, etkileyebileceğine dair değerlendirmeler var A V M ile ilgili. Bu konuda ne dersiniz?
Barış Bey, A V M konusu gerçekten, özellikle kira konusu son dönemin, son bir yılın en iç acıtan, hukuki alanda da en çok yansıması olan meselelerden birisi. Ben tebliğe baktığım zaman, tebliğin çok kısıtlı olarak düzenlenmesinden yola çıktığımda A V M'lere ilişkin bu aşamada herhangi bir döviz yasağı düzenlemesinin, istisna düzenlemesinin gelmeyeceğini düşünüyorum. Zaten gelmemesi gerekir diye de düşünüyorum. Şöyle ki, bakın son bir yıldır salgın nedeniyle A V M'lerde ciddi bir daralma var. Küçük büyük markanın ismi hiç önemli değil. Ya da markası olmayan küçük işletmeler de dahil olmak üzere. Zaten bugünkü tabloyla, yani T L ile kira ödemek zorunda olurken bile bu yükü kaldıramaz durumdalar ve kira uyuşmazlıkları şu an mahkemeleri, arabulucuları, hepimizin çözüm üretmeye çalıştığı bir alan olarak karşımıza dururken bir de burada döviz yasağı istisnası getirerek A V M'leri de bu halkaya dahil edersek ben e, mevcut uyuşmazlıklara dev bir uyuşmazlık yığının ekleneceğini düşünüyorum. O yüzden e, şu anki bakışımla, bugünkü ekonomik tabloyla asla ve asla A V M'lere e, ilişkin bu tür bir düzenlemenin yapılmamasından yana ben e, fikir beyan etmek istiyorum.
Bu, bu süreçte yani dövizle sözleşme yasağındaki bu işte iki yıllık geçiş sürecinde e, sona eriyor. Burada ne gibi davalar, ne, ne gibi hukuksal e, sorunlarla karşılaşıldı? İsterseniz biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii tabii e, anlatayım. Şöyle aslında hangi sözleşmenin yapıldığından ziyade sözleşmenin taraflarının o sözleşmedeki sözlerini yerine getirip getirmemesi meselesi çok kritik bir noktaya geldi Türkiye'de. Dünyada da var ama bizim ülkemizde pandemi öncesinden gelen ekonomik bir takım sıkıntıların da biriktirdiği daha da büyük bir yığın var. E, boşuna değil bakanların değişmesi, boşuna değil bakan yardımcılarının değişmesi, Merkez Bankası'nın başkanının değişmesi. Bakın bunları çok dikkatli almalıyız. Peki bu tablo içerisinde, bu e, görüntü içerisinde sadece kira uyuşmazlıkları açısından mı bakmak lazım konuya? Hayır değil. Dövizle e, yapılan bir sözleşmenin dövizdeki aşırı artış, örneğin son beş yıl içerisinde e, eğer bir kira sözleşmesi dövizle yapılmış olsaydı T L karşılığı olarak kiracısına yüzde iki yüz ellilik aşağı yukarı bir yük getirmiş olacaktı. Ama bu sözleşme T L olunca getireceği yük belki yüzde elli seviyesinde kalıyor. Yani beş kat ek maddi yükün gelebileceği bir tablodan bahsediyoruz. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. Bugün e, ekonomik tablo ülkemiz ve globaldeki nedenlerle birlikte e, döviz yasağı istisnasının genişletilmesini e, mümkün gö- göstermiyor. Eğer bu tür bir adım atılırsa, dediğim gibi biz zaten adliyelerde bolca kira uyuşmazlıklarıyla, bolca e, arabuluculuk e, başvurularıyla karşılaşıyoruz arabulucular örneğin kira nedenlerinden dolayı, kira uyuşmazlıklarından dolayı. Bence bunları katlamış oluruz. Halbuki getirilen düzenlemelerin, getirilen bakış açısının uyuşmazlık yaratmak değil, uyuşmazlıkları gidermek, hatta uyuşmazlıklar hiç olmasın diye konumlandırılması gerekiyor. Ben bu nedenle şu an gelen istisnayı evet turizmde sadece konaklama açısından e, belki de yerinde olarak değerlendirebilirim. Kapsamı çok geniş değil ama bunun A V M'lere yansıması, kira ilişkilerine yansıması e, hata olur diye e, düşünüyorum.
E, Umut Bey şunu soralım. Başka şimdi turizmde böyle bir e, belki istisna mı diyelim artık buna, böyle bir e, süreç sonrasında başka sektörlerde de benzer e, yeni düzenlemelerle karşılaşabilir miyiz? Çünkü bir cümleden çok kısa bir düzenleme. E, bunu belki başka yerlerde de görme ihtimalimiz olabilir mi?
Evet. Ben işte aslında girişte şunu söylemeye çalıştım. Umarım ifade edebilmişimdir. E, sadece konaklama hizmetine ilişkin turizmdeki bir düzenlemenin dahi yeterli olmadığını düşünüyorum ben. Ya şöyle, çünkü konaklama dediğiniz faaliyetin içerisinde bizde paket anlayışı olduğu için içerisinde yeme içme faaliyeti de var. Peki yeme içme faaliyetinde bulunan işletme konusu e, turizme yönelik olarak turizm işletme belgesi bu faaliyet içerisinde olan işletmeler neden bu düzenlemeden faydalanamaz durumdalar? Yani burada eşitler arasında, aynı işi yapanlar arasında bence iyi öngörülmemiş bir soruna yol açılmış durumda. O yüzden ben bu tebliğe ek bir tebliğ düzenlemesi, ek bir madde düzenlemesiyle bu işin hızlıca giderilebilir olduğunu düşünüyorum. Bir kere bu aynı durumda olanlara eşitliği sağlamak için gerekli. Ama bunun dışında döviz yasağı istisnalarının kaldırılması için, bu aşamada genişletilmesi için bu istisnaların ekonomik bir sebep görmüyorum. Evet, serbest piyasa ekonomisi, isteyen dilediği gibi sözleşmeler yapabilir vesaire falan ama Türkiye'nin ve dünyanın özel e, Bir e, ekonomik zor döneminden geçiyoruz. Bu e, döviz yasağının niye getirildiğini düşündüğümüzde neden kalması gerektiği konusundaki fikrimin de olduğunu e, ortaya koyabilirim. Öyle zorlandı ki dövizdeki artış o kadar zorladı ki iş dünyasını, buna bir çözüm gerekiyordu ve bu çözüm bu şekilde getirilebildi. Şu an bunu kaldırmak için, bu düzenlemeyi kaldırmak, bu istisnaları genişletmek için çok erken olduğunu düşünüyorum. Henüz en azından koronanın bu salgın etkileri ortadan kalkmadan döviz yasağının istisnalarının genişletilmemesi e, ekonominin tüm e, aslında farklı sektörlerinde menfaatine olacaktır.
Avukat Umut Metin, çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar dileyelim. Son olarak e, kentsel dönüşümü belki biraz daha hızlandırabilecek, bu alanda e, mali açıdan da bir kolaylık e, getirebilecek. Arsa payı vermeden dönüşümde müteahhitlik hizmet alımı halinde K D V yüzde on sekizden yüzde bire indirildi. Bu konuya ilişkin haberimizde biz de altmış dakikaya veda ediyoruz. Saat yirmi birde Ekonomik Görünüm'de buluşmak üzere.
Mal ve hizmetlerde uygulanacak K D V oranlarının tespitine ilişkin kararda değişiklik yapılmasına dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayınlandı. Kararla kentsel dönüşüm kapsamında riskli yapıların bulunduğu yerlerde taşınmaz maliklerine ait mevcut inşaat alanının bir buçuk katına kadar olan yeni inşaat taahhüt işlerinde K D V yüzde on sekizden yüzde bire indirildi. Taşınmaz maliklerinin müteahhitlere arsa payı vermeden dönüşüm projelerini doğrudan kendileri yaptırarak aynı alanda konut inşa etmek istemeleri ve bunun için müteahhitlerden inşaat taahhütü hizmeti almaları halinde bu hizmetlere genel oranda yüzde on sekiz K D V hesaplanıyordu. Alınan kararla başta deprem olmak üzere afet risklerine karşı yenilenmesi gerekli görülen konutlarla ilgili kat karşılığı inşaat sözleşmesi yapamayan riskli yapı malikleri için de vergi indirimi imkanı sağlanmış oldu. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, riskli binalarda kentsel dönüşümün önünü açmak adına böyle bir karar alındığını belirterek, eminim ki kentsel dönüşümü hızlandıracak ve vatandaşlarımıza K D V noktasında destek olacak bu kararla süreç hızlanacaktır. Tabii bunun dışında bakanlığımızın diğer destekleri de devam etmektedir, dedi.